Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bir pano yapacağız.
Evet anneciğim, çok basit, iplik baskısı ve el baskısı kullanarak çok güzel bir taraftar panosu yapacağız değil mi?
Evet, tek lazım olan şey ip. Uzun ip, Allah. <laughs> Uzun ip, bir portrat, neyse bu. Minik sponge'lar, süngerler.
Evet.
Bunlar.
Bunlar dediğin fırça anneciğim, bunlar.
Evet, fırça ve bir kağıt.
Bir de kağıt. Evet, iplik baskısı için.
Evet, hem
Güzel de bir hatıra olacak sonuç olarak. Çünkü dokuz yaşını dolduruyorsun yakında.
evet.
sekiz yaşındayken o minicik ellerin hatırası kalacak, sana da kalır.
Nasıl görünürdü? Evet, hem de
Şansımız varsa kaybolmazsa çocuklarına bile kalır.
evet hem de yağ, hem de yağlı boya da lazım.
Evet, yağlı boyadalar.
Yağlı.
Yağlı boyayı unutmuşuz göstermeyi.
Evet, hadi ver lütfen.
Buyur. <laughs>
Yağlı boya. Yeah.
Evet. Şimdi ilk neyle başlıyoruz anneciğim?
İpinizi alın.
Evet, iplik baskısıyla. Biz biraz tembel işi yaptık bunu. İpi ikiye katladık. Hatta isteyen dörde de katlayabilir.
Evet, ilk önce başlayın uçtan, diğer uçtan. Alın boyanızı. Tamam. Ve bütün şeyi tek tek istediğiniz renk boyayın.
Evet, bölüm bölüm farklı renklerde boyayacağız değil mi anneciğim?
Evet, ama boyamak boyamak için de yağlı boya lazım. Ya da iki, biz yağlı boya kullanıyoruz çünkü e, ellerimizi değecek diye. Evet.
Daha parlak olur anneciğim. Sulu boyadan daha parlak olur. Daha güzel renk bırakır diye. Biz bugün yağlı boya tercih ettik ama iplik baskısını isteyen sulu boyayla bile yapabilir yani.
Evet. Ben başlayacağım. Bu renk mo bu ne bu renk nedir vallahi?
Aha, senin sevdiğin geçen gün söylediğin magenta, magenta diye söylediğin değil mi o?
Magenta. Bu magenta, bu magenta değil ki, kahverengiye benziyor.
Bilmiyorum anneciğim.
Hmm. Bilmiyorum nedir.
Yalnız sarıyla maviyi kullanmayı istersen. Çünkü elleri öyle boyayacaktık ya biz.
Evet ve sarı da.
Bence diğer renkleri kullansan daha iyi olur.
Bu sarı bile değil, bu ten rengidir. <laughs> Sarı bile yok. Sarı diye sarı diye kullanırız bunu.
Yok, gayet güzel o.
Birazcık koyduk boyamızdan. Şimdi de bir fırça alalım. Um, ben bunu seçeceğim.
Tabii ki geniş başlı bir fırça gayet güzel bir tercih.
Geniş. Birazcık boyadan alalım.
Ki böyle çok çok boyayabilirsin değil mi anneciğim?
Hem de oil boyadır diye şey yapabilirsiniz. Masaya sürebilirsiniz çünkü e, yirmi saat çeker. Günlerce çeker daha kurusun.
Evet, yağlı boya geç de kuruyan bir boya. Her ne kadar temizliği kolay olmadı anneciğim, bir şey değil.
Yine de temizleyebiliriz.
<laughs> Temizleyebiliriz aynen. Çok büyük mesele değil.
Bu boyanmak istemez. Bu boyanmak istemez bu şey.
Şunu koyalım. Koyabilirsek. Zordur. Hı. Hı. Tamam. İnşallah yeterli boyamış olurum. Tamam, birazcık daha lazım.
Evet evet. Şey yapsan da yeter. Şimdi başka koy mesela anneciğim.
Ha yani azıcık olsa bile mi yeter?
Tabii tabii hiç fark etmez.
Tabii tabii canım.
Onun altına da başka
Tamam, her zaman yapalım.
yeşil mesela çok güzel gidebilir bence.
Yeşil, haklı.
Ya da bir koyu bir açık renk de yapabilirsin. O zaman beyazı, e, altın rengini vesaire de kullanabilirsin.
Peki altın renk olduğunu unuttum. Birazcık daha boyayıcı koyalım. Çıkmak istemez üstünden.
E tamam işte yeter.
Allah. Tamam. Buradan alalım ve birazcık bu tarafa götürelim. Boyayı alalım yani.
Oh, bol malzeme olsun.
Ne?
Bol malzeme olsun giden maşallah.
Olmaz demos ne?
Anneciğim işte şeyce bir sürü gitsin.
Süremiyor.
Şimdi biz daha önce yaptığımızda bir iki defa bunu sos soyalım. Sulu boyayla yaptığımız için biraz kafam mı karıştı anlayamadım ben pek. <laughs>
Nasıl bu birazcık mutlu ben de normal değil. Belki daha yeşillendirelim şeyi. Boya gitsin. Kesinlikle yeterli. Boya. Altın rengi. Kesinlikle altın. Oh. Açmaya çalışıyorum.
Bence de ben de çok yakıştırırım yeşilin yanına.
Açabilir misin lütfen? Birazcık daha altın rengi koyalım. Yeterli. Kapan. Kapanmak istemez. <laughs>
Seni çok sevdi demek ki. Bir de onu çok kullanman ya. Hazır açılmışken böyle biraz daha hava alayım dedi belki de boya.
Kesinlikle.
Olabilir yani.
Olabilir, haklısın. Uzatalım.
Eee günün nasıl geçti Serpil? <laughs>
İyi geçti Serpil. Nasıl, sence nasıl geçti Serpil?
E, sen sormadan ben sorayım dedim soruyu.
Neden?
Ha?
Neden?
Daha sorma kaç dakika oldu halen daha. Aa, gününüz nasıl geçti diye sormadığın için.
Tamam, gün nasıl geçti?
Benim günüm iş güç işte. Bir şey yaptığımız yok anneciğim, her zamanki hafta içi programı devam.
Sadece iyi geçti boyarak.
Senin günün nasıl geçti? Boyarsınız.
Ne?
Kimiyle?
Kedinin.
<laughs>
Neden bileyim? Koronavirüs olduğunu daha unuttum.
Koronavirüs oldu. Tamam, birazcık daha buralarını boyayalım.
Boyayalım.
Altını da saçmış gibi boyayalım. Böyle altın asla bitmez. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi söyleyelim ki kahverengi. Evet, kahverengi.
Söyleyelim bakalım.
Kahverengi.
Senin Türkçene hayranım anneciğim. Dün akşam da oynarken ne söylerdin?
Brown. Canela. Canela kullanalım biraz.
Kendinle kullan biraz da. Yok dün yapardın ya böyle şeyde o madeni para oyununu oynarken. Medeni. Medeni paralar. O da mı açılmıyor?
Evet, açılmaz. Bir şey çok uzun zaman.
E bu kahverengiyi de sen kullanman ya o yüzden. Bak kırmızıyı açma eline.
Kahverengi değil, kahverengi değil.
Çünkü kırmızıyı çok kullanın ya o bakımdan.
Ne kırmızı? Kaç?
O akrilik değil miydi? Kırmızı vardı ya.
E, bu, bunda kırmızı yoktu.
Neyse işte.
Kırmızıya benzeyen buydu, o kadar.
Evet. Hadi elini birazcık çabuk tut. Anladık yağlı boyadır ama o da kurur yani arada sırada ha. <laughs> E geç kurur anneciğim ama kurur yani.
yirmi saatte kurur bu. Hey, ne? He, yirmi ne? Bu da, bu da kapanmak istemez.
Ne? Ne? E? Hayırdır?
Bu <laughs> da kapanmak istemezdi.
Bak, yani fırçayı tutuşuna hayran kaldım. Böyle fırçamı tutan, kaşıklar mı boya hiç belli değil. Ha? Bak. Şimdi spatula görevi gösterir. Şeyin üstüne spatula gibi böyle süreceğim.
Ama anne.
Sanki de pasta yaptı da pastanın üstünü düzleştirir böyle böyle. Ha? Evet. Biz seninle şey yapalım. Benim fırça teknikleri. <laughs>
Altı, altı da
Çılgın ressam Serpil. Fırça tutmayı bilmez demeyecek ama ha.
Burada tutmayı çok bilir.
Yok fırça tutmayı bilmez demeyecek. Ona şey diyecek. Ne bileyim. Değiş. Şekil diyebilirim mesela. Bilmez demek olmaz.
Hem de bu çok rahat açıldı.
O da kullanmadığın içindir işte.
Neden? Bak, tertemiz.
Evet.
Aa, ya.
E tamam siyahı çok kullanma. Ne yapacaksın siyah, siyahı çok kullanma.
Çıkmak istemez üstü.
E kenarcığına şey yapacaksın anne. Ha?
Tamam. Bu kapanmak, bu açılmak ve kapanmak da asla değil. Bekle, bunları yan dön. Kapanmak istemez bu da. Böyle de siyah. Kahverengi yaptık siyah. Şuraya yapmaz. Allah, bu şey yapmak istemedik galiba. Az kaldı.
Kapkara, kapkara.
Kapkara güzel güzel bakın bana. Em, bilmiyorum, beyaz kullanalım.
Beyaz da kullan.
İki üç tane aynı.
Beyazda devam mı anneciğim?
Evet, çünkü galiba bazı renkleri tekrar tekrar yapmamız lazım olacak. Çünkü az renk kaldı vallahi. Ve daha çok, çok var. Beyaz ve siyah beraber çok güzel gider.
Tamam. Zaten onun beyazlık hali kaldı. Üstüne siyah, her şey süründü süründü onun üstüne. Bence şey yapalım hatta. <laughs> Darma duman ettin çünkü onu. Tamam anneciğim, illa dümdüz durmasına gerek yok o ipin. Serpil şimdi ip düz duracak diye onu çeke çeke şeyin altından dağıttı. Bak hiç beyazlık hali kaldı mı onun?
Gridir. Ne bir problem? Yeni bir renk yaptım. Gri.
Evet. Tamam yeter bence. Epey uzun zaten.
Yolda. Hı hı. Birazcık daha çekelim.
Bence yeter. Ne dersin?
Evet, haklısın vallahi. Eserle uzun yaptım.
Evet arkadaşlar, en eğlenceli kısma geldik.
Evet, ipliği hazırladın nihayet.
Evet, nihayet hatırladık.
Anneciğim, ellerinin boya olmasından korkma.
Korkarsam korkarım.
Boya bu. Isıracak da değil seni. Evet, yerleştirdim anneciğim. Daha fazla parmaklama istersen.
Evet. Evet, güzeldir artık böyle.
Tamam. Ne yapıyoruz?
Üstüne kağıdı, kağıdı koyuyoruz.
Evet.
Hafif, sonra basıyoruz ve hafif hafif çekiyoruz. Bastırabilirsin. Yavaş yavaş çekiyoruz.
Evet.
Çekebilirsin. Çıkartalım.
Evet. Al sana değişik, güzel bir dekor. Şimdi bunun üstüne ne yapıyoruz anneciğim?
Ellerimizi basıyoruz ama ilk önce gidip <laughs> gidip yıkamamız lazım.
Eller de güzel bak o. Evet, bunun üzerine ne yapıyoruz?
El basmamızı yapıyoruz.
El baskısı. Şimdi basma ama.
Evet, çünkü ellerimizi yıkasak şimdi çok iyi olur.
Tamam, hadi ellerimizi yıkayıp geri gelelim o zaman.
Arkadaşlar altı yaptık. Şimdi el baskısı zamanı. Ben başlayacağım.
Evet.
Söyleyelim maviyle. Tamam. Birazcık mavi koydum. Sonra başlangıçtan sevdiğimiz süngerlerle bastıracağız elimize. O birazcık fazla olmuş olabilir.
Elin güzel güzel boyayacaksın değil anneciğim.
Başka ne nasıl? Başka nasıl el baskısı yapacağız? İsminin içinde var el.
<laughs>
El nedir? El. Budur el.
El. Odur el. Evet.
Parmak ve ve el ortası.
Güzel güzel boya.
Elimizi boyadık birazcık.
Bugün zaten ellerimizi yıkadığımız kadar aman Allah'ım.
yirmi defa yıkayacağız ellerimizi bugün galiba.
Yağlı boya güzel, daha parlak oluyor rengi ama
Unuttum buna koyacağımızı.
yıkaması çok zor. Hı.
Evet.
Güzel güzel. İyicene bele. Bol bol bele.
Belki daha lazım.
Daha fazla lazım.
Yine yere sadece onu
Ekonomik olmaya gerek yok. Ay, masayı kaç defa sildik zaten, bir şey değil.
bir defa sildik o kadar.
Ne bir defa, biraz önce yine sildim ben.
Bilmezdim. Ellerimi yıkamaya gittim.
Darma duman ettik zaten.
İki saat elle el yıkama. Birazcık, <laughs> birazcık daha koyar misin anneciğim? Elim belli. Bir noktacık gibi bir şey koy. Arkadaşlar birazcık yardım lazımdı koymak için. Oh.
Evet, doldurduk. E, güzel güzel, fazla fazla olması lazım annem. Dikkat et, ortalığa dökme.
Bakın.
Birazcık fazla belemiş olabiliriz.
Bizim zaten bir de şöyle bir durum var. Bizim Serpil'in kıyafetleri hiç böyle küçüldüğü için falan kullanımdan kalkmaz yani. Hepsinin üstünde bir boya vardır. Hepsinin üstünde <laughs> bir leke vardır. Anneciğim
E normaldir o.
çok güzel belen yani böyle. Biz böyle boya yaptık mı her tarafın boya olması lazım. Yani çok da garip bir durum değil senin için şu an ellerinin boyanması, masanın boyanması.
Oldu mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi
Kesinlikle yeterli beledik. Kesinlikle.
bence de yeteri kadar beledin. Ay çok güzel oldu.
<laughs> Haklısın, çok güzel görünüyor.
Tenin be mavi olsaydı çok güzel olabilirmiş.
Haklı.
<laughs> Tamam hadi dene bakalım. Yapıştır. Oh.
Çok güzel. Ve ikinci el, evet, el, <laughs> elle geçelim.
Evet.
Hazır mıyız? Hazır mısınız? Sarı elli nasıl görünürüm?
<laughs> Renkleri güzel ama ha.
Vallahi de vallahi de billahi güzel.
Gerçekten güzel.
Başlayalım mı?
Başta. Splash splash splash. Yıkaması zor ama. Hani <laughs> parmak boyasıyla da deneyebilirdik aslında bunu ama biz daha kalıcı olsun dedik, yağlı boyayı tercih ettik. Parmak boyası aslında daha kolay çıkar. Babamız da bugün birazcık rahatsız. Seslerini böyle yandan duyabilirsiniz ara ara. <laughs> Anneciğim.
Hem de biz. Evet haklısın.
Hop. Baskımız da biraz dağınık gibi oldu ama olsun, yine hatıra kalır.
Nerede? Evet haklıdır.
Evet haklıdır. Bugün de yürün durun. Evet haklısın. Evet haklısın. Haklısın. Bugün çok mu haklı gördün beni? <laughs>
Bütün videoyu söylüyorum. Evet haklısın, evet haklısın bilmem ne. Evet kesinlikle yeteri beledik. Güzel mi?
Yeterli beledik. Evet. Çok güzel oldu.
Şimdi koyalım.
Koy bakalım.
Derlerine baskı yapayım. Oh.
Bastır tabii ki canım.
Ortası burası asla görünmez ya.
Evet.
Tamam. Çok güzel.
Evet. Bence de güzel oldu.
Elim de güzel.
Elin de güzel oldu ama ben benim favorim mavi. Bence çok daha güzel görünürdü.
Benim de favorim mavi. Evet, iki saat el yıkamayla böyle bir şey çıktı.
<laughs> Gayet soyut bir çalışma oldu anneciğim bence. Böyle belendik, beledik, belendik.
İki yıl boyadık.
Ama olsun. Yani.
Yine, yine de çok güzel. Ben bunu odamda asacağım. Hem de arkadaşlar siz de bunu siz de bunu yaparsanız siz de odanızda asabilirsiniz. Ya da istediğiniz yerde asabilirsiniz. Museum, museum'e neyse o, onun ismi, oraya bile götürebilirsiniz. Da bravo, biz buna bir milyon euro veririz derler.
<laughs>
<laughs>
Başka? Başka düşüncelerin var mı anneciğim?
Evet, bankaya, bankaya vererek bize iki milyon euro verirler.
Evet, ismini ne koyarsın bunun? Soyut bir çalışmanın üstüne parmağımı basarım mı?
Çünkü bazen en az iş yaptığın şey, yaptığın boyamalar müzeme gidip milyonlarca euro kazanabilir. Bazen kesinlikle bu çok güzel bu.
Tamam da bu değil anneciğim yani. Bu bizim. <laughs>
Siz buna kaç euro verirsiniz? Komşuda yazmayı unutmayın.
Ama güzel bir hatıra kalacak bize. Çünkü bir iki sene önce hatırlarsan böyle hamura da bastıydık. O da durur. Eh, onun yanına bu.
Evet.
Ona artık ellerin sığmaz diye. Bunun altına da ya da arkasına böyle bir not yazarız. Serpil'in dokuz yaşındaki elleri diye.
dokuz değil sekiz daha. dokuz yaş.
E, sekiz.
Tamam tamam dokuz yaşına benim.
E, dokuz oluyorsun anneciğim de bir hafta kaldı. Çok bir şey kalmadı ya.
Hem de arkadaşlar, evet annem haklıdır. İlk bir hafta sonra doğum günüm.
Evet. E tamam o zaman biz gidelim asalım bunu kuruduktan sonra. Sen de güle güle de.
Evet ve evet hem de duvara da odamda böyle tak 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 şey şey çakalım.
Evet. Bugün ilk defa ne yapacaksın peki bu, bugün akşam? Onu da söyle. Hangi videoyu çekeceksin bugün akşam?
Saç taraması.
<laughs> Benim saçlarımı ne yapacaksın annem bu akşam?
Ay ne saç taraması? Annemin saçını boyayacağız. Bunu boyadığımız gibi.
Aynen. Ve şu an ben inanılmaz derecede korkuyorum bu sanat eserini gördükten sonra benim saçlarım nasıl çıkacak diye. Allah'tan yakında bir sürü kuaför var anneciğim. Bak vallahi mutlu olmazsam yemin ederim gece gece gider kuaför açtırırım ha. Tamam mı?
Tamam ama evet.
Anlaştık mı?
Ama yine de çok ama yine de buna benzer boyayacağım yani. Şaka şaka. <laughs>
Korkuyorum, gerçekten korkuyorum şu an.
Bye. Daha fazla video isterseniz like, abone ve comment atmayı unutmayın. Bye. Sizi çok seviyorum. Vallahi bu çok güzel çıktı ha.